Yüce Rabbimizin bizlere bahşettiği en büyük nimet muhterem kardeşlerim İslam'dır. İslam, Hazreti Adem'le başlayan Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ile kemale eren Allah'ın razı olduğu tek dindir. Aziz kardeşlerim, İslam, insanlığın hidayet ve iyiliği, yeryüzünün imar ve ıslahı için gönderilen rahmet ve merhamet dinidir. Akıllara rehberlik eden, ruhlara huzur veren, kalpleri sükunete erdiren ilim, hikmet ve irfan dinidir. Yaratılışımızın gayesini öğreten, dünya ve ahiret dengesini nasıl kuracağımızı bildiren hayat dinidir kıymetli kardeşlerim. Cahiliye